Herkese merhaba dostlarım. Bugün ee, Truck Simulator'a devam. Bilirsiniz. Modifiye etmiştik aracı. Yola çıkmamıştık ama. Bir çıkalım arabayı bir görelim. Kısa mesafe gideceğiz ya bugün. Bugün biraz modumuz yerinde değil be. Yazsın, yazın yorumlara da bir modumuz böyle mi olsun yoksa yüksek mi olsun diye bir söyleyin bakayım. Ben ona göre karar vereyim. Sizin için paramızı bitirdik. altmış K'mız vardı lan, altmış. altmış altmış. Ay ne yapmış lan? yirmi yirmi. yirmi K'mız vardı. Çok paraydı. Ee, ya az kilometrede yok ki. Hepsi çok. Şu dört yüz elli altıymış. Güzel. Ama güzel olsun. Ee, ya da yok ya, yağmurlu olsun. Sağanak yağışlı. Öyle. Tamam. Hadi bakayım. Arkadaşlar e, yetmiş abone olursak sizlere en uzun Truck Simulator'ı çekeceğim. Yine on dört dakika çekerim de. Siz siz atın like'ları, ben öyle yapacağım. Gaziantep'ten Erzincan'a gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar isterseniz bakmayın şu dövmelere. Oyun ya bu. Oyun. Oyunda da yapılır be. Süreci hızlandır. Aç farları. Kaloriferi bir de açalım. Hararet alsın. Hararet yapmasın araba. Arabada motor işareti çıkıyor. Araba çok kötü o zaman. Dur lan. Allah vuracağız. Vurduk ki zaten. En azından onun etkileşimi yok ya. Binin abi. Yürüyüp gidiyoruz.
Rota oluşturuldu. Sağa dönün. Zoos Games iyi yolculuklar diler.
Size de iyi konuşmalar. Allah hararet bitmiş lan hemen. Kapatalım, boşa veriyor sıcağı. Şimdi de bu yapar ya.
Sağa dönün.
Ya yandı bile. Kırmızı ışık. Ama ceza yemedim. Kral Pop'u bir açayım.
Sağdan çıkın.
Güzel bir müzik varsa.
Abicim arama, zaten aradın.
Düz devam edin.
Pop lan pop. Delirtecek bu radyo bizi. Ona da ulaş be. Arama lan arama, tamam. Sıç. Allah'ım ya. Yok o anlamda değil. Radyo iki saattir kanal alıyor. Kapatamadım da. Allah'ım ya. Türkiye ile Azerbaycan bayrağımız güzel gözüküyor. Arkadaşlar şu nazar şu neydi lan? Zarlar sallanıyor mu siz görüyor musunuz? Bir yazın. Ben göremiyorum ki. Ne gelir neymiş? Allah! Allah! Görüşürüz Liman. Arabanın içi güzel olmuş. dört yüz yirmi dokuz tane. Konsolu kapatacağım artık. Geniş ekran olmuyor. Heh, oldu şu an. Geniş ekran. Üf, çok güzel. Tofaş. Tofaş'ın direksiyonu çok güzel. Simidini ve şeyini beğeniyorum ben. Sertliğini. Önüme kırma. Ne öttürüyorsun lan sen de polis? Şimdi polis abi gelir bizi izler mizler şimdi. Laf ediyoruz. Linç yeriz büyük. Emniyet şeridinden sollayacağım. Polisler bunu görmeyin. <laughs> Şimdi maganda derler. <laughs> Çık çık. Allah vuracağız gibi hissediyorum bir yerlere. Çünkü korkuyorum. Ay. <coughs> Durmuyor. Ana RECEP İVEDİK binmiş la. Recep. Vallahi Recep la. Ana. Vallahi Recep İvedik. Üstü aynı ha. Dayı sen Recep misin? Neyse biz devam. Selamünaleyküm. Oh devrileceğiz. Dur lan dur. Heh. Bakayım. Kaç ton? sekiz yüz kilo şeyler ya herhalde. Bu araba bir tondan aşağı olamaz ki. Şeyler sekiz yüz kilodur bence. Vallahi bu Recep la. Şuna baksana, üstü aynı. Yazın bakayım yoruma. Aynı diyenler desin işte.
Bugün de mi gelmedi oğuz Ömer?
He?
Ömer bugün de mi gelmedi?
He. İş. Zarar giriyor bize. <laughs> Bilerek vurdum onu. Sinir oldum adama. Aslında ben yırtardım onu. <laughs> Uğursuz sayı üçtür. <laughs> Allah. Al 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 al. Kaza yaptık. Vuracağız, vuracağız. Lan benzinliği geçtik. Mazotumuz var mı? Var. Kaç dakika oldu? Yavaşla. Sekiz alın. RECEP İVEDİK ile yolculuk. Abi be anlat be. Arkadaşlar bilenleriniz bilir. Bir tane kamyon tarafından tacize uğruyordu. O da olmasın şimdi. Ben yapıyorum bu sefer tacizi. Recep gel bakayım. Brother Tesla almışsın ama. Adamda bir akıl yok. Adamda akıl olmayınca araba beynine ne gerek var? Dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor. Onu kapatamadım. Her yere sürttüm. Lan Dön lan dön. Silecekleri de kapat. Boşa çalışıyor. Kaç lan, polis geliyor. Lan sekiz bin devir nasıl yapıyor bu araç? Yapamıyor ki. Manuel değil ki bu araba. Manuel de gerçekte ama. Bana da işe yere vurdum ya. Hasar kaçtır acaba? Selamünaleyküm. Bir, bir selam verelim. Sollamaya çıkıyoruz. Hatalı sollama olmaz. Adama vurdum ya. Tırı sollamak istiyorum mesela. Hadi bakayım. Çarptın mı lan? Siz bir bak. Kapat lan şunu. Biz mesleğinden ders alarak gideceğiz. <laughs> seksene sabitledim. Böyle efkarlı efkarlı gideceğiz ya. Ley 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 ley. Bekleyin arkadaşlar. Ana video kapayamamışım. Arkadaşlar neyse devam, orayı duymayın siz. <laughs> Uf, araba nasıl dönüyor ama. Dönmüyordu lan hiç. Vallahi iyi ki kapatmışım. Böyle viraja yatabiliyor muyduk? Çok çok yattım ama az önce şeritte şerit İyi ki vurmadım. Arabada gaz pedal yapar. Hızlıyım şu an. Arkadaşlar o geçenki komik sahne buralarda olmuştu. <laughs> Ay. <laughs> Allah. İki tane otobüs yan yana gitti derken zor. Ters şeritte kaldım lan, dönemem şimdi. Neyse bir yerden döne zaman. Bizde ne telaş. Dönemezsek var ya. Böyle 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 gideceğiz. Oh neyse döneceğim ya. Tamam abi durun, bağırma.
Çıkın lan çık. Arkadaşlar on iki dakika oldu. on üçte falan kapa... Ee, ben dönemeyeceğim. Sıçtık. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Recep'e küçük bir yolculuk ettik. Recep abim güzel miydi lan yolculuk? Neyse senin yorumunu almayacağım. Küfür edersin şimdi. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay amigos. Sen... Dur lan sen de. Videonun bitişini yapıyoruz. Hadi bay bay.